Devrime ve sosyalizme olan bağlılıkları her birini idam sehpasında deniz gezmiş yaptı. Sokak çatışmasında her biri bir mahir oldu. İşkencede kaç tane arkadaşımız öldü, her biri İbrahim oldu.
Sağdaki kapıya dediler. Sağdaki kapı kapkaranlık bir kapı. İlhan'a dedim ki şimdi dedim şey oldu, mahvolduk dedim İlhan. Birisi pencereden bağırdı ki birisi sola gidecekmiş, birisi sağa. Dedik ki biz kardeşiz dedik. Yüz yüze geldik İlhan'la. İlhan'ın böyle yüzü kanlıydı, paltosu kanlıydı. İlhan o arada dizinin sağ dizi üstüne çömeldi. Kolu sarktı, başı eğildi. Ben İlhan İlhan diye seslendim.
Özellikle sol mahkumlar içerideki ağır koşullara rağmen hayatta tutunmaya çalışıyordu. Onları yıkansa bu mücadelelerine rağmen sokağın sessizliğiydi.
Evimizde Engels'in Doğanın Diyalektiği adlı kitabını yasak yayın bulundurmaktan aldı getirdiler. Astsubay bize on yaşındaki bebeleri zehirlediniz, içerisi sizin zehirlediklerinizle dolu diye ifade etti. Yani biz bir şey konuşmuyoruz, hiçbir şey söylemiyoruz. E, arabadan indik bir düzlük gibi bir yerde. Karşıda cezaevine giriş işlemleri yapılan bir kulübe vardı. Oraya doğru giderken İlhan bir ara döndü. Ee, dedi ki abi baksana dedi, Rana ablam ağlıyor dedi. Eşim, benim eşim Rana ablam ağlıyor dedi. Tabii benim bu olayları anlatmam çok zor. Döndü, baktım Rana ağlıyordu. Dedim ben o kadar cezaevine girdim. Hiç böyle bir şey olmadı dedim. Bu başka bir şeye benziyor dedi. Bir bariyer koymuşlar. Araçlar için konulmuş bir bariyer var. Tam orada durdu araç ve bize hazır ola geçirdiler ve yürüttüler. Hadi yürüyün dediler. Fakat biz yürürken arkadan bağırdılar. Gelin geri dönün, geri dönün, gelin diye.
O zaman İlhan anladı tekrar dövüleceğimizi ama ben tabii aldığı darbelerin şeyini bilmiyordum. Astsubaya dedi ki küçük kızımı uyandırmaya kıyamadım dedi. Geldim bizi dövdürmeyin dedi komutan dedi. O da dedi ki ben de Kırıkkale'de kendi kızımı sizin yüzünüzden hasta bıraktım geldim dedi. Bunu daha önce düşünseydiniz dedi. Bir el işareti verdi. Dört er bize girdi. Biz ikimiz sırt sırta darbeleri karşılamaya çalışıyoruz böyle bir şeyde. Gitti, astsubayı da görüyorum yani bu şeyden. Aracın öbür tarafından, yan tarafından girdi, sigara yaktı. Açtık ve susuzluk. Su istedik. Su vermediler. Ya dedim yani bir su da mı veremiyorsunuz dedim ben artık şey olarak. İlhan o arada kalktı. Karşıdaki pencereye doğru gitti. Hemen koştular. İlhan'ı o içerideki tutuklular. Yani orada böyle cezaevinin içerisinde koğuşta bile pencereye doğru gitmenin yasak olduğunu bilmiyordum ben, o kadar kaldım o cezaevlerinde. Bunu hemen uyardılar sanıyorum ama ben nefes alamıyordum. Ben kalktım gidiyordum. Karşı yüz yüze geldik İlhan'la. İlhan'ın böyle yüzü kanlıydı, paltosu kanlıydı. Kusacağım diye dedi ve yere yığıldı. Hemen koştular. İçerideki çocuklar, birisi bağırdı şekerli su getirin diye. Yatağa yatırdılar. Birisi dedi ki bunun dedi nabzı durmuş dedi. Biraz sonra İlhan'ı aldı götürdüler. Battaniye üzerinde aldı götürdüler. Yarbay rütbesinde bir askeri savcı geldi.
Sanıyorum başsavcı yardımcısıymış, askeri başsavcı yardımcısı. Geldi oturdu. Dedi ki biz İlhan Erdost davasında askeri savcılık olarak elimizden gelen her şeyi yaptık dedi. Ne gerekiyorsa yaptık dedi. Fakat dedi bu iş dedi yukarıdan kotarıldı dedi. Aynen bu ifadeyi kullandı ve bunu bize açıkça söyledi. Bu iş yukarıdan kotarıldı dedi. Yani isyanlı, e, savcılık olarak isyanlarını belirttiler. İlhan'ı öldürten, öldürten C I A'dir, NATO'dur, A B D'dir. Evren ve e, Junta onun ortağıdır ve uşağıdır. Bunu açıkça söylemek istiyorum. Oldu mu? Astsubaya dedi ki küçük kızımı uyandırmaya kıyamadım dedi. Geldim bizi dövdürmeyin dedi komutan dedi. Yüz yüze geldik İlhan'la. İlhan'ın böyle yüzü kanlıydı, paltosu kanlıydı. Birisi dedi ki bunun dedi nabzı durmuş dedi.